Ekin Çadır'dan tekrar selamlar. Konya'ya bağlı Selçuklu ilçesinin Biçer mahallesindeyiz. Yani Biçer köyündeyiz. Buraya iki adet on çarpı otuz ebatında iki adet çadır kurmuştuk. Bu çadırlarımızın bacaları eksikti. Yani o gün havalandırma bacalarımız takılamamıştı. Kar muhalefet nedeniyle koyunlarımız da sahaya gelmiş. Girmişler mi hayvanlar içeri? Evet. Burada da ee, çok güzel. Şu anda bile bakın bacasız halde bile hayvanların refahı gayet güzel. Güzel değil mi içeri? Koku moku yok. Niye? Niye yok sence koku? Bak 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 bak. Adam pencere kullanmasını biliyor ya. Görüyor musun? Şuradan bak. Hava geliyor. Kesinlikle burada akış bir şey yok. Bura gayet sakin. Gayet sakin. Çok güzel. Allah bereketini artırsın. Çadırın içerisi de mis gibi.